Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan bir hakim bu ülkede getirildi, Adalet Bakan Yardımcısı yapıldı arkadaşlar. Uygulamada hakim ve savcıların mesleğe kabulünde mülakat sistemiyle haksız sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Sınavdan yüksek puan alan ama bir torpil bulamayan gariban vatandaşımızın oğlu kızı mülakatla elenecek. Sınavdan düşük puan alan ama bir yerlerde dayısı olan vatandaşın oğlu kızı mülakatla hakim savcı olacak. Bu gayretullah'a dokunur arkadaşlar. Biz sadece adalet diyoruz. Adalet Bakanlığı'nda bir adaleti sağlayamazsak nerede sağlayacağız Allah aşkına? Hakim savcılık sınavında yetmiş puan sınırı vardı ama bu sınır kaldırıldı. elli beş puanla hakim olunuyor arkadaşlar bu ülkede. elli beş puan. Bakın daha önce bu kürsüden söyledim. Komisyon görüşmelerinde de söyledim. Bir kere daha söylüyorum. Siz sınavlarda beş tane paragraf sorusunu çözemeyen birisini getirip hakim yaparsanız, onun önüne de beş klasörlük dosyayı koyup çöz derseniz bu sistem tıkanır arkadaşlar. Bu kayırmacı mülakat sistemi kaldırılmalıdır. Objektif kriterlere dayalı, liyakatin esas alındığı bir sistem, adaletli bir sistem getirilmelidir.